Merhaba arkadaşlar, K P S S DAYI YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Türkçe Öğretmenliği takip defterini sizle paylaşacağız. Bu P D F'imizi arkadaşlar videonun açıklama kısmına bırakıyoruz. Abone olan herkes ücretsiz bir şekilde indirebilecektir. Ayrıyeten arkadaşlar Instagram adresimiz burada yazıyor. K P S S Güncel Bilgiler iki bin yirmi iki. K P S S Güncel Bilgiler iki bin yirmi iki. Arkadaşlar abone olduktan sonra bu Instagram adresine abone oldum diye mesaj yazarsanız genel kültür, genel yetenek takip defteri, eğitim bilimleri takip defterini de ve çalışma planını da ücretsiz bir şekilde size gönderiyoruz arkadaşlar. P D F'lerini gönderiyoruz. Şimdi hemen başlayalım. Türkçe Öğretmenliği takip defteri arkadaşlar. Önce isim, çalışma tarihinizi yazıyorsunuz, bölümünüzü yazıyorsunuz. Günlük çalışma saatlerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bugün arkadaşlar oturdunuz, iki saat çalıştınız, üç saat çalıştınız, dört saat çalıştınız, beş saat çalıştınız, iki saat çalıştınız. Çalışma saatlerinizi yazabilirsiniz. Çalışma tarihlerinizi yazabilirsiniz. Önemli olan burası arkadaşlar hedeflenen netler. Genel kültür, genel yetenekten hedeflediğiniz netler arkadaşlar. Eğitim bilimleri, bilimlerinden hedeflediğiniz netler. Alandan hedeflediğiniz netleri buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bu defteri her açtığınızda bu netleri göreceksiniz ve hedefinize yaklaştınız mı, yaklaşmadınız mı göreceksiniz arkadaşlar. Amaç. Amaç arkadaşlar ben bu sene sınavı kazanacağım. Bu sene okuluma atanacağım gibi arkadaşlar hedef belirten birkaç motivasyon cümlesi yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, program kimler için? K P S S ÖABT Türkçe Öğretmenliği alan sınavına girecekler içindir. K P S S ÖABT alan sınavında yetmiş beş soru sorulmaktadır ve bu soruları çözmek için yüz yirmi dakika süre verilmektedir. Şimdi arkadaşlar alan bilgisi testinden altmış soru, alan eğitim testinden on beş soru, toplam alandan yetmiş beş soru çıkmaktadır. Peki alan bilgisi testinden hangi konular çıkmaktadır? Anlama ve anlama tekniklerinden yirmi bir soru. Dil bilgisi ve dil bilimi dersinden on beş soru. Edebiyat bilgi ve kuramları beş soru. Türk Halk Edebiyatı beş soru. Eski Türk Edebiyatı beş soru. Yeni Türk Edebiyatı beş soru. Çocuk Edebiyatından dört soru gelmektedir arkadaşlar. Toplam altmış soru alan bilgisi testinden, alan eğitim testinden de on beş soru çıkmakta. Yani alandan, Türkçeden toplam yetmiş beş soru çıkmaktadır.
Peki arkadaşlar bu dersleri şimdi arkadaşlar takip defterinin ana kısmı burası. Şimdi anlama ve anlama tekniklerinden videoda mı çalıştınız? Buraya bir tik. Dil bilgisi ve dil bilimi dersini kitaptan mı çalıştınız? Buraya bir tik. Soru çözdünüz mü? Buraya bir çizgi. Edebiyat bilimini videodan çalıştınız. Tamam. Türk Halk Edebiyatı'nı kitaptan çalıştınız. Tamam. Arkadaşlar burayı dolduruyorsunuz. Daha sonra başa dönüyorsunuz. Şimdi anlama ve anlama tekniklerini videodan çalıştınız ama kitaptan çalışmadınız. O zaman kitaptan çalışıyorsunuz. Soru çözdünüzse soru. Dil bilgisini kitaptan çalışmışsınız ama video izlememişsiniz. Video izleyip soru çözdünüz mü? Çözdünüz. Edebiyat bilgi ve kuramlarından arkadaşlar videodan çalıştınız, kitaptan çalış, çalışacaksınız. Evet, çalıştınız, soru çözdünüz gibi arkadaşlar burayı dolduruyorsunuz. Daha sonra başa dönüp arkadaşlar e, tekrar yaptınız mı? Arkadaşlar tekrar yaptıysanız bu sefer tekrar kısımlarına çarpı atıyorsunuz ve soru çözüyorsanız buraya da tekrar soru kısmını sorularını çözersiniz. Yani işaretlersiniz. Şu dördünü doldurduğunuz zaman arkadaşlar, yani videodan çalıştığınız, kitaptan çalıştığınız, soru çözdünüz ve tekrarını yaptıysanız o zaman şuraya bir tik atabilirsiniz. Yani anlama ve anlama tekniklerinden artık soru kaçırmazsınız inşallah. Aynı şekilde hepsini yapıyorsunuz arkadaşlar ve alan eğitim testini de aynı şekilde ilerletiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar aynı konuları tekrar burada belirttik. Çünkü burayı neden yaptık? Anlama ve anlama teknikleri, konu öğrenimi oldu mu? Soru çözümü yapıldı mı? Konu tekrarı yapıldı mı? Soru çözümü yapıldı mı? Evet. Kaç saat çalışıldı? İlk oturuşta iki saat çalışıldı diyelim. Anlama ve anlama tekniklerinden sonra üç saat, sonra iki saat, sonra üç saat gibi yazarsınız. Şimdi dil bilgisi ve dil biliminde mesela iki saat çalışırdı ama burada bakıyorsunuz çok çalıştınız, burada az çalıştınız arkadaşlar. O farkı görmeniz için. Yüzde kaç öğrenildi? Burası soyut bir kavram arkadaşlar. Bu mesela anlama ve anlama teknikleri dersinden soru çözdünüz. yirmi sorudan on tane çözdünüz. Buraya yüzde elli öğrenildi diyebilirsiniz. Mesela bunlar size soyut bir şey yani. Buraya en son arkadaşlar yüzde yüz öğrendim dediğiniz zaman buraya yüzde yüz yazacaksınız. Ve kendini motive et kısmı yine var. Her konuda var arkadaşlar. Onu da şunun için yaptık. Ben bu dersi bitirdim. Ben bu dersi hallettim. Ben bu dersten soru kaçırmayacağım gibi küçük bir motive cümlesi yazabilirsiniz. Not alma bölümü arkadaşlar. Hangi kaynaktan çalıştınız? Bunu B G M'den çalıştınız diyelim. Ya da yedi iklimden çalıştınız. İşte arkadaşlar ben buraya işte not aldım. Benim hocamdan da çöz. İşte İSEM'den de çöz gibi not alırım. Efendim e, buraya arkadaşlar işte yaprak testten çözeceğim. Ya da şu kitaptan da bir konu çalışacağım gibi küçük küçük notlar almanız için bıraktık arkadaşlar. Diğer konular için de hepsini bıraktık.
Çocuk edebiyatına kadar arkadaşlar. Ee, buna göre arkadaşlar Türkçe alan bilgisi defteriniz bu şekilde. Bunu arkadaşlar ücretsiz bir şekilde açıklama kısmına bırakacağım. Abone olan herkes indirebilecek. Dediğim gibi arkadaşlar Instagram adresimize ben kanalınıza abone oldum diye mesaj atan herkese genel kültür, genel yetenek, eğitim bilimleri ve çalışma planını ücretsiz bir şekilde göndereceğiz. Onlar da çok güzel arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.